İnsanların çoğu öğrenmeye başladıkları yeni bir beceriyi yarı, yarıda bırakıyorlar. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi izleyebilecekleri net bir yol olmaması. İzleyebilecekleri net bir yol olmayınca karanlıkta ilerlemeye çalışınca ya, ya yerlerinde sayıyorlar. O yüzden bıkıyorlar veya bir şekilde belki hedefe doğru yavaş yavaş yaklaşıyorlar ama eğimli, direkt düz gitmek varken yavaş yavaş uğraşıyorlar ki bu da onları bıktırabiliyor. Ne oluyor? Yarıda bırakıyorlar. Ee, bu özellikle dil bağlamında dil öğrenirken olursa daha da vahim. Çünkü bir dili öğrenirken belli seviyeye gelmeden önce öğrenmeyi bırakırsanız maalesef öğrendiğiniz şeyi unutacaksınız. Sonra bir daha öğrenmeye karar verirseniz aynı şeylere bir daha çalışmanız lazım. Bu sefer bırakma ihtimaliniz daha da artıyor. Çünkü daha da bıkkınlık olacak ikinci kere, üçüncü kere artık çalışırken. Ee, bunu yaşamamak için ne yapmanız lazım? Birinci adımınızı, üçüncü adımınızı, beşini, bunları adımla her adımınızı nereye atacağınızı bilmeniz gerekiyor. Mesela benim kariyerimin en başlarında özel ders verdiğim bir öğrencim vardı. Kendisi dil bilgisi bile çok sağlam değil ama direkt olarak konuşma odaklı dersler yapmak istiyordu. Şimdi ben de maalesef <laughs> kariyerimin başındaydım. Çok doğru yönlendiremedim onu. Ee, çalı denedim. Yeterince iyi değildim ama. Böyle dört beş yaş ders yaptık konuşma odaklı. Sonra maalesef İngilizce öğrenmeyi bıraktı. <laughs> Kaybettiğim bir öğrencim oldu. Ve bildiğim kadarıyla tekrar İngilizceye başlamadı. E ne oldu? Zamanını çöpe atmış oldu. İnsanın hayatında zaman kadar paha biçilemez bir şey yok. Neden zamanınızı çöpe atasınız? Şimdi o yüzden bunun olmaması için İngilizceyi nasıl öğrenmeniz gerektiğini bilmeniz lazım. Ben size İngilizcenin altı alanından, aslında her dilin altı alanı var. Bu altı alandan bahsedeceğim. Hangi sırayla öğrenmeniz lazım? Neden bu sırayla öğrenmeniz lazım? Bundan bahsedeceğim. Ee, ve nasıl geliştirmeniz lazım? Bunlardan da bahsedeceğim. Şimdi devam edelim. Bu dilin altı alanının ilki ve geliştirmeniz gereken ilk alan e, gramer, dil bilgisi. Şimdi şu, burada neden sadece bunun ilk geliştirilmesi gerektiğinden bahsedeceğim. Nasıl tam olarak geliştirmeniz gerektiğini, kaynakları, nasıl bir yol izleyeceğinizi size daha ayrıntılı olarak bir sonraki videomda açıklayacağım. Bu seride yaklaşık yedi sekiz dakikalık videolar halinde her alan nasıl geliştirilir ve ben sizin bu alanlarınızı nasıl geliştireceğim, burada beraber nasıl geliştireceğiz, bunu e, seri halinde göreceğiz. Şimdi dil bilgisi açısından neden ilk dil bilgisinin geliştirilmesi lazım? Çünkü eğer siz bir dili düzgün olarak konuşabilmek istiyorsanız, ki düzgün diyorum çünkü sizin amacınız sadece bir haftalığına yurt dışına gittiğinizde çat pat konuşabilmekse bu söyleyeceklerim sizin için geçerli değil. Ama amacınız sıfırdan düzgün bir şekilde öğrenmekse geçerli.
Şimdi düzgün öğrenirken en başta dediğim gibi dil bilgisi öğrenmeniz gerekiyor ki bir sistemini öğrenin. Hangi kelimeyi ne zaman söylemeniz gerektiğini öğrenin. Yoksa bunu öğrenmezseniz <laughs> maalesef düzgün cümleler kuramazsınız. Düzgün bir şekilde dili asla konuşmanız mümkün değil. Asla demeyeyim, çok zor. Çok daha uzun zamanda öğrenirsiniz. Şimdi ikinci alana geçelim. Kelime bilgisi. Şimdi gramer öğrendiniz, dil bilgisini öğrendiniz. Artık belli bir sisteminiz var. Kelimenin hangisini nereye koymanız gerektiğini biliyorsunuz. Ama kelime <laughs> bilmiyorsunuz. O zaman içini dolduracak, içini neyle dolduracaksınız siz o sistemin? Yine cümle kuramazsınız, yine konuşamazsınız. O yüzden dil bilgisi ve kelime bilgisi aslında eş zamanlı olarak en başlarda özellikle çalışmanız, beraber geliştirmeniz gereken iki alan. Ve bunlarla ilgili olarak şöyle bir şey söyleyeyim size ki içiniz rahat etsin. Dil bilgisi yıllarca <laughs> öğrenilen bir şey değil. Bir yıl, beş yıl, on yıl öğrenilen bir şey değil tabii ki. Dil bilgisini öğrenmeniz düzgün bir çalışmayla üç altı ay arası sürer diye tahmin ediyorum. Sonra da bir daha e, dil bilgisini hiçbir zaman çalışmanıza gerek yok. Özellikle bir konuyu çok unutmuşsanız bir bakarsınız, tekrar edersiniz ileride mesela. Ama normalde bir kere öğrendiniz, bir daha çalışmanıza gerek yok dil bilgisini. Kelime bilgisi en başlarda özel olarak çalışmanız gerekecek. Tabii bunu şu şekilde yapmayacaksınız. İşte table masa, table masa yazıp table masa, table masa deyip ezberlemeye çalışmayacaksınız. <laughs> Çok daha düzgün yöntemlerle ve düzgün kaynaklarla olacak bu. Size bu kaynakları yine e, dediğim gibi serinin ilerleyen videolarında kelime bilgisi nasıl geliştirilir açıklayacağım videolarda vereceğim. Şimdi siz bu ikisini çalıştınız, geliştirdiniz biraz. Sonra sizin başlamanız gereken alan okuma. Sizin diyorum aslında beraber başlayacağımız alan okuma. Çünkü ben bunları size öğreteceğim. Belli dil bilgisi ve kelime bilgisini öğrendiniz. Sonra artık okuma yapıp bunun nasıl kullanıl- kullandığını insanların görmeniz gerekiyor. Okurken daha da gelişeceksiniz. Hem grameriniz hem kelime bilginiz daha da gelişecek zaten. Size benim kanalımda izleyeceğimiz stratejiden kısaca bahsedeyim hemen. Size üç aşamada kelime bilgisini, dil bilgisini ve okuma yapmayı e, öğreteceğim. üç aşamalı olarak. E, bu aşamalar bittiğinde dil bilgisiyle işiniz bitmiş olacak. Kelime bilgisini özel olarak bir daha çalışmanıza gerek kalmayacak. Okuma olarak da artık e, orta seviyeye yaklaşık gelmiş olacaksınız. Bunu nasıl yapacağımızdan bahsedeceğim. E, okuma dedim. Şimdi sonra dinleme. Neden önce okuma sonra dinleme? Çünkü dinleme daha zor. Okuma yaparken ekranda gördüğünüz bir şeyi e, yavaş yavaş kavrayabiliyorsunuz, üstünde düşünebiliyorsunuz. Yavaş yavaş anlayabiliyorsunuz. Kimse kovalamıyor sizi sınavda falan diyorsanız. Ama dinleme yaparken duyduğunuz anında anlamanız lazım. Çünkü devam ediyor o konuşma, ya cümle her neyse.
O yüzden dinleme daha zor. O yüzden önce okumayı yapıp, onun okumada biraz geliştikten sonra, yani ilk üç alanda diyeyim biraz geliştikten sonra sonra dinlemeye başlayacaksınız. Ee, kanalımda birinci aşamanın sonunda okumaya başlayacağız. Gramer dil bilgisinden. İkinci aşamanın sonunda beraber dinleme yapmaya da başlayacağız. Şimdi sonra yazma geliyor. Okuma ve dinleme anlama gerektiren sadece, kavrama gerektiren alanlar. Ama yazma da sizin öğrendiğiniz bilgiyi kullanmanız, bir şey üretmeniz gerekiyor. O yüzden daha zor. O yüzden ee, onu beşinci sıraya koydum. Bunu da <clears throat> tabii ki sıfırdan başlamayacaksınız. Siz writing, yazma özel olarak çalışmaya başladığınızda zaten e, belli bir seviye İngilizceniz olacak. Çok kolay bir şekilde başlayabileceksiniz. Pratikle daha iyi hale geleceksiniz. Ayrıca yeterince okuma yaptıysanız okumada aslında insan, diğer insanların nasıl yazdığını görüyorsunuz siz. O yüzden yeterince okuyan insanlar e, daha iyi yazarlar. Küçükken bile bunu duymuşsunuzdur. İşte çok kitap okuyor, o yüzden iyi kompozisyon yazıyor, iyi yazıyor. Aynı mantık. Yazmayı da beraber çalışacağız. Nasıl e, daha net olarak geliştireceğinizi kaynakları size vereceğim ilerleyen videolarda. Sonra da konuşma. Artık konuşma daha da zor. Çünkü yazmada üstüne düşünebiliyorsunuz yazdığınız şeyin. Değiştirebiliyorsunuz. Ama konuşmada çıktı, gitti, bitti. Artık bir değiştirme şansınız yok. Ağızdan çıktıysa onu geri alamıyorsunuz. Öyle söyleyelim. O yüzden üstünde yoğunlaşılması gereken yani veya zorluk olarak en zor alan konuşma becerisi. Önce diğer alanların belli seviyeye gelmiş olması gerekiyor bunu geliştirebilmeniz için. Şimdi <clears throat> ben size burada sıra söyledim. E çok güzel. Peki dediniz ki Ebubekir Hocam, e, bunu söyledin de biz bunu nasıl geliştireceğiz bilmiyoruz. O zaman bununla ilgili tekrar şöyle söyleyeyim. Her gün, bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Belki vermişimdir ama normalde önümüzdeki bir hafta boyunca her gün bu alanlardan birini nasıl geliştirirsiniz? Yöntemler ve kaynaklarla beraber ücretsiz kaynaklar vereceğim size. E, açıklayacağım. Her bir video belki yedi sekiz dakika olacak. Çok uzun da olmayacak. E, ve en son beraber kanalımda nasıl geliştireceğiz? Nasıl bir nasıl bir strateji izleyeceğiz? Bunu da size anlatacağım. Ee, o yüzden eğer videom zaten çıkmışsa burada bir yerde görür, görürsünüz videoyu. Tıklayın. Devam edin. Her alanda nasıl geliştireceğinizi öğrenmek için, net kaynaklar almak için. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bu videoyu izliyorsanız ertelemeyin. Ben sonra izlerim demeyin. Ee, bir an önce başlayın öğren nasıl öğreneceğinizi öğrenmeye, sonra da öğrenmeye başlayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere.